Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar. Ağustos iki bin yirmi dört etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. dört Ağustos tarihinde görmüş olduğunuz Aslan Burcu'nda on iki derecede beşinci evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar biliyorsunuz yepyeni başlangıçların habercisidir. E, dolayısıyla bu yeni ayla beraber beşinci ev konuları üzerinden hayatınıza girecek yepyeni bir gelişmeniz var manasına gelecek bu yeni ay sizler için diyebiliriz. Özellikle hayatında kimse olmayan, bekar olan e, koç ve yükselen koçlar için bu yeni ay yeni bir ilişkinin habercisi olabilir. E, beşinci ev çünkü bizim aşk hayatımızla alakalı konu başlıklarını temsil eder. Eğer bir flört ya da ilişkisi olan arkadaşlarımız varsa ilişkiyi bir adım öteye taşıyıp evlenme teklifi, e, söz, nişan gibi bir karar da alabilirler. Bunu da gösterebilir. Ya da evli olan arkadaşlarımız varsa e, bu arkadaşlarımız için ise evlilikte daha e, romantik anların, e, çekimin ve uyumun arttığı e, zamanları da gösterebilir. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım. Bunun dışında beşinci ev çocuklarla ilgili meseleleri, e, e, meselelerle ilgili durumları gösterebilir. Bunlar üzerinden yeni bir e, gündeminiz oluşabilir. Ya da direkt bir e, hamilelik ve doğumla alakalı bir e, konunun temsilcisi de olabilir. Ya da ilk çocuğun hayatında bir gelişmenin habercisi de olabilir. Bunu da ekleyebiliriz. E, ya da beşinci ev e, yaratıcılıkla ilgili çalışmaları gösterir. E, sahnelediklerimizle alakalı konu başlıklarıdır. Bunlara dair yeni bir gelişmeniz olabilir. E, bir eğitim alabilirsiniz. E, ya da bir işe dönüştürebilirsiniz bu yaratıcı çalışmalarınızı, hobilerinizi. E, ya da bunlara dair yeni bir anlaşma, sözleşmeniz de olabilir. Bunu da gösterebilir. E, ya da burası riskli yatırım alanlarıyla alakalıdır. İşte dijital paralar, borsa vesaire. Bunlara dair bir mesleğiniz varsa yeni bir gündeminiz oluşabilir. Yeni bir tüyo, e, tüyo gelebilir sizlere. Bunları gösterebilir. Ya da beşinci ev e, bizim hayattan keyif aldığımız e, konu başlıklarımızla alakalıdır. Örneğin işte bir tatile çıkmak, bir partiye katılmak, bir eğlenceye katılmak, arkadaşlarınızla işte keyifli vakitler geçirmek vesaire. Bunları gösterebilir. Ya da direkt sizin bir kutlamanız da olabilir. Ee, güzel bir gelişme yaşanabilir hayatınızda. Bunu kutlayabilirsiniz. Ee, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca bunu da gösterebilir. Bunu da eklemiş olalım. Evet, aya keyifli başlıyorsunuz diyebiliriz. Ee, umarım en iyi şekilde buradaki e, güzel bir yeni ay gerçekleşecek. E, size böyle üçgen açılar gönderecek. Sizin keyfinizi yerine getirecek bir gelişmeyle aya başlıyorsunuz diyebiliriz. beş Ağustos tarihinde ise görmüş olduğunuz Venüs altıncı evinizde Başak Burcu'nda transitine başlayacak. Hemen e, bu transitin etkilerine geçelim. Venüs altıncı evdeyken meslektaşlarınızla ilişkileriniz gelişecek ve iş yerinde dostane bir atmosfer oluşacaktır. Anlaşmazlıklarınız varsa aranızdaki buzları eritebilirsiniz. Hizmet verdiğiniz ya da aldığınız kişi ya da kurumlarla daha uyumlu çalıştığınız bir dönemi işaret edebilir. İşinizle ilgili yaratıcı çalışmalarınız, çalışmalarınızla üstlerinizin dikkatini çekebilirsiniz. Patronunuzun size terfi veya maaş artışı vermesi de mümkün olabilir. İş ve iş koşullarınızla ilgili standartlarınız daha konforlu hale getirilebilir. Yapı ve düzenden daha fazla keyif alırsınız. Daha mükemmelliyetçi olursunuz. Karışıklık varsa işlerinizi toplamaya odaklanırsınız. Çalışma ortamını eğlenceli hale de getirebilir ancak zorlu açılarda varsa üretkenliğin azalmasına ve motivasyon eksikliğine de sebep olabilir. O yüzden sınırları profesyonelliği aşmayacak şekilde belirlemek yerinde olacaktır. Sağlığınızı ve yaşam tarzınızı iyileştirmeye de katkı sağlayabilir. Son zamanlarda sağlıksız yiyecek, içecek ve maddeleri aşırı tükettiyseniz önlem alıp size uygun bir program hazırlamanıza da katkı sağlayabilir. İlişkiler bir mücadele alanına dönüşebilir. İlişkisi olmayanlar ise birine kolayca aşık olmayacaktır. Karşısına çıkan ilişki fırsatlarının kriterleri ve aynı mantıkta olup olmadığı önem kazanacaktır. Bu dönemde yeni ilişkiniz iş, işiniz vasıtasıyla veya sizin onun iş ortamında bulunmanızla birlikte ortaya çıkabilir. Ya da e, tanıştığınız kişilerin, yani ilginizi çeken kişilerin mesleği e, veterinerlik, e, e, beslenme, diyetetik, fitness, e, diyet e, işte uygulamaları vesaire ya da hizmet sektörüyle bağlantılı bir şekilde e, olabilir. Bunu gösterebilir. Bunun dışında yeni bir evcil hayvan alabilir ya da evcil hayvanlarınızın sorunlarını çözüme kavuşturabilirsiniz. Bu dönemde bunu da eklemiş olalım. Şimdi aynı tarihte görmüş olduğunuz Merkür'ün de retrosu başlayacak. dört dereceden itibaren gerileyecek Merkür sıfır dereceye kadar Başak Burcu'nda gerileyecek. Ne zaman? beş on beş Ağustos tarihleri arasında. Önce Başak Burcu'nda gerileyecek, sonra Aslan Burcu'nda, ikisinden ayrı ayrı bahsedeceğim. Şimdi burada dedik ki Merkür'ün retrosu olacak. Ne zaman? beş on beş Ağustos tarihleri arasında Başak Burcu'nda. Neredeyse ayın genelinde Merkür retroda olacak diyebiliriz. Gölgeli günleri de eklersek zaten bütün hani ay boyunca Merkür'ün retrosunun etkilerini hissediyor olacağız. Ve bunun olumlu ve olumsuz etkileri olacak. Hepsinden tek tek bahsedeceğim. Şimdi genel anlamda özellikle Merkür retrodayken eskiden görüşülmüş anlaşma ve sözleşmelerin imzalanması, eskiden yapılan bir satın alma sürecinin tamamlanması, ertelenen veya mazisi olan bir eğitimin tamamlanması ve ya da, ya da sertifikasının alınması, eskiden görüşülen kişi de kurumlardan tekrar görüşme, görüşme talebinin gelmesi. Bunlar özel hayatla ilgili de olabilir, iş hayatına dair de olabilir. Yani e, özel ilişkilere dair eskiden tanıdığınız işte flörtler, eski eş, eski ilişkiler vesaire, bunlar size yeni bir teklifle gelebilir. E, bunu gösterebilir. Ya da iş hayatıyla ilgili az önce bahsetmiş olduğum gibi tekrar bir e, eskiden görüştüğünüz kişilere dair bir görüşme e, olabilir. Daha önce aklınıza gelmeyen fikirlerin gelmesi, fark edemediğiniz detayları görebilmeniz, ortaya çıkması gereken bilgilerin gün yüzüne çıkması gibi etkiler yaratabilir. Olumsuz manada eski iletişim problemlerinin ortaya çıkması, tekrar etmesi, yanlış anlaş- anlamalar, yanlış anlaşılmalar, manipülasyonlar, cihazların bozulması, ulaşımda sorunların ortaya çıkması, geri çekilmeler, iptaller gibi durumlar getirebilir.
Eğer haritanızda Merkür'ünüz retroda ise yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu kişiler için alışkın oldukları enerjide çalıştığı için Merkür süreç daha uyumlu ilerleyecektir. Merkür retroda olmayan kişiler ise yeni imzalar, satın almalar, işte yeni kararlar gibi durumlardan uzak durmaya özen göstermelidirler. Retro bitiminde değerlendirmeye almak daha sağlıklı olacaktır bu arkadaşlarımız için diyebiliriz. Şimdi burada sizin dedik ki bu altıncı evinizde Başak Burcu'nda olacak beş on beş Ağustos tarihleri arasında özellikle işle alakalı eskiden görüştüğünüz yerlerle ilgili yeni teklifler size gelebilir. Yani önceden bir şekilde askıya alınmıştır, ertelenmiştir vesaire. Bunlar size yeni bir teklif de gelebilir bu dönemde. Bunları yeniden değerlendirebilirsiniz, bir karara varabilirsiniz. Özellikle Venüs de burada bulunduğu için daha kolay halledebileceğinizi söyleyebiliriz. Anlaşmak daha kolay olabilir. Ya da para anlamında, yani maaş ve gelirleriniz varsa iş konusunda bunları tekrar bir e, e, masaya yatırmak, bunlarla alakalı tekrar bir görüşme sağlamak, toplantı yapmak vesaire. E, bu da olabilir. E, e, bunları bir karara bağlayabilirsiniz ama öncesi vardır mutlaka. Bu tarz bir gelişmeyi de gösterebilir. Şimdi burada sekiz Ağustos tarihinde Venüs ve Retro Merkür'ün üç derece Başak Burcu'nda altıncı evinizde bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu da özellikle Venüs sizin yedinci evinizin yönetici gezegeni olduğu için iş vasıtasıyla eskiden tanıdığınız ya da bir flörtünüz olan birisiyle yeniden karşılaşabileceğinizin ya da onun size bir ilişki talebiyle gelebileceği ya da sizin ona bir ilişki talebi götürebileceğinizin habercisi olabilir. Bunu da belirtmiş olalım. Yani bu ay özellikle sizin için, yani neredeyse ayın başından sonuna kadar bu böyle bir eski eşler, eski ilişkiler, eski flörtler ya da beğendiğiniz kişiler, ilgi duyduğunuz kişiler vesaire, bunlara dair gündemlerinizin oluşacağını söyleyebiliriz. Çok fazla bunu tetikleyen gelişmeler yaşayacaksınız. Buradaki bu sekiz Ağustos'ta bir hani başlangıç gibi düşünün buna dair. Ee, e, böyle bir e, gelişme burada mesela iş dolayısıyla görünüyor. Ee, özellikle işle alakalı bir konu üzerinden bir karşılaşma ya da iş çevrelerinden onunla alakalı bir haber alabileceğiniz, birileri size haber getirebilecek vesaire. Bunları gösteriyor ama onun dışında genel olarak da böyle bir etki var. İlla iş olmak zorunda değil. Bunu da söyleyelim. E, neden bunu söylediğimi sonrasında da e, gör, göreceksiniz. Başka bunu vurgulayan gelişmelerde yaşayacaksınız çünkü. Bir kez daha belirtmiş olalım. Ama e, diğer şekilde Venüs aynı zamanda parayı, işi vesaire bunları da e, temsil ettiği için hem para konusunda hem iş konusunda da eski görüştüğünüz yerlerden teklifler alabileceğinizi de e, belirtmiş olalım. Ya da özellikle kadınlarla e, küslükler yaşıyorsanız eskiden bunları işte konuşup ortak bir paydada e, buluşup ortadan kaldırabileceğiniz, halledebileceğiniz gelişmelerde yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım. Evet, şimdi vakit kaybetmeden geçelim diğer gelişmelere.
on beş Ağustos tarihinde ise az önce bahsetmiş olduğum gibi e, Merkür'ün bu sefer Aslan Burcu'nda retrosu başlayacak. yirmi dokuz dereceden itibar, itibaren yirmi bir dereceye kadar gerileyecek. Sonra tekrar ileri hareketine başlayacak yirmi sekiz Ağustos, Ağustos tarihinden itibaren. Bu da özellikle beşinci evinizde bakın Merkür Retro'da olacağı için yine aşk hayatınıza dair, özellikle ilişkilere dair eskiler, eski defterlerin açılacağının göstergesidir. Bütün eskiye dair işte flörtler, işte e, ilişkiler, evlilikler vesaire bunlar, bunlar masaya yatırılacak. Tekrar ya haber alınacak ya bir karşılaşma ya bir görüşme vesaire, bu tarz bir durumun yaşanacağının habercisidir diyebiliriz. Bunun dışında çocukların eğitimiyle alakalı konuları da ifade ettiği için beşinci ev Merkür'ün burada retroda olması, bunları yeniden bir gözden geçirmek, işte birilerinden bilgi almak vesaire, eskiden kaçırılan bir eğitim fırsatı varsa bunu yeniden değer, değerlendirmek manasına gelebilir. Ya da bu bahsetmiş olduğum hobiler, riskli yatırım alanları vesaire, bunlarla alakalı bir eskiyle, eskiye dair bir yeni bir gündem ya da bir takım tekrarların yaşanması. E, ya da bu tatil planları vesaire varsa bunlarla alakalı bir takım iptaller, işte geri çekilmeler ya da tekrar eden e, durumları da gösterebilir olumsuz manada. Bunları da eklemiş olalım. Şimdi on dört Ağustos tarihinde ise e, burada bir gelişme daha var sizler için, güzel diyebilirim. E, bakın üçüncü evinizde sizin yönetici gezegeniniz Mars ve Jüpiter'in on altı derecede on dört Ağustos tarihinde tam kavuşumu gerçekleşecek. Sizin için çok güzel diyebilirim. Ee, üçüncü ev konuları üzerinden sizin hayatınıza girecek şanslı bir gelişme yaşanacak. Bunun hani etkilerini daha yoğun hissedeceksiniz. Özellikle burada on dördünde tam kavuşum gerçekleştiği için. Ee, özellikle bu üçüncü ev konuları üzerinden şanslı bir gelişme yakalayacağınızın e, habercisi. Üçüncü evde bizim kardeşlerimiz, komşularımız, ya onlardan gelen bir fayda da olabilir. Bizim onlara bir faydalarım, faydamız da olabilir. Kuzenler, liseye kadar olan eğitimimiz, oradan tanıştığımız kişiler vesaire, bunlar üzerinden bir şans elde edebiliriz. Ya da almış olduğumuz eğitimler, sertifikalar e, ya da işte araçlarımız e, ya da başka işte ticari faaliyetlerimiz, alım, satım, pazarlama, bütün ticari faaliyetler ya da basın, yayın, e, yazarlık, çizerlik vesaire, bunlara dair bütün eğitimler, e, bütün meslekler ya da eğitimciyseniz e, bütün almış olduğunuz, e, işte vermiş olduğunuz eğitimler, e, bu, bunlara dair bütün meslekler vesaire. E, Bunlar üzerinden şanslı gelişmeler yakalayacağınızın habercisidir diyebiliriz. İlla bunlar olmak durumunda değil. Yani bir şekilde size böyle şanslı bir haber gelebilir ya da şanslı bir imza atabilirsiniz. Şanslı bir satın almanız olabilir. Şanslı bir başvurunuz olabilir. Bunlar da olabilir. Ee, çok çok önemli. Umarım en iyi şekilde hayatınıza dahil edersiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken birkaç durum var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle Mars burada Jüpiter'le, buradaki Jüpiter'le kavuşumu yaşandığında biraz coşabilir.
E, bu da e, böyle biraz agresyon ya da hemen her şey olsun ya da benim isteğim olsun, bir tek benim dediğim doğru vesaire. Bu tarz böyle bencil, ben merkezci yaklaşımlara sebep olabilir. Bunlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Üçüncü ev bizim zihin dünyamızdır. Aldığımız eğitimlerdir. Özellikle yani bunu, bunu yapmak yerine kendinizi geliştirmek, zihninizi geliştirmek, kendinize yeni eğitimlerle değer katmak, daha çok yeni şeyler öğrenmek, işte potansiyellerinizi geliştirmek adına kullanırsınız. Bakın çok yani en iyisini yapmış olursunuz. Çok çok fayda sağlayabilirsiniz. Burada aldığınız eğitimlerin şanslı bir şekilde hayatınıza gireceğini ya da size şanslı bir kapı aralayacağını söyleyebiliriz. Bu şekilde değerlendirirseniz bakın ay boyunca daha çok böyle eğitim, hani ben kendime ne katabilirim ya da işte bu ticaret, basın, yayın ya da eğitim sektörlerinde çalışıyorsanız ya da işte alım satım, işte araç alıp satıyorsanız vesaire. E, bu tarz mesleklerde ivme yaratabilir, şanslı gelişmeler yaşamanıza yardımcı olabilir. E, fakat dediğim gibi e, bu tarz hani işte kavgalar, işte ben merkezci tavırlar vesaire, bunlardan uzak durmakta yarar var. Tam tersine uzlaşmacı, diplomatik, e, uyumlu, karşılıklı anlayış çerçevesinde hareket ederseniz sizin için çok daha yararlı olacak diyebiliriz. E, bunu bir kez daha eklemiş olalım. Hemen sonrasında on dokuz Ağustos tarihinde hem bir e, dolunay yaşayacağız, onu bir sonraki görselde anlatacağım. Hem de aynı tarihte burada Merkür ve Güneş'in kavuşumu yaşanacak. Bu da özellikle bu geçmişte bütün bahsetmiş olduğum beşinci ev konuları üzerinden e, ne yaşadıysanız göremediğiniz o kör noktaları aydınla, aydınlatacak bir gelişmeyi gösterecek. E, buradaki Merkür'ün etkilerini daha e, fazla ortaya çıkartacak diyebiliriz. Hem e, burada geçmişte yaşadıklarınıza dair bir ışık tutacak size, hem de burada kaçırdığınız, e, gözden kaçırdığınız ya da bilmediğiniz ne varsa bunları daha rahat göre, görebilmenize olanak sağlayacak diyebiliriz. Bunun dışında dua, meditasyon, enerji çalışmaları vesaire ritüeller, e, manifestolar için güzel bir zaman dilimidir. Ankara'yı baz alarak sıfır dört elli yedide gerçekleşecek bu tam kavuşum. üç dört saat öncesi ve sonrasını kullanabilirsiniz bu tarz çalışmalar için. Bunu eklemiş olalım. Bakın bir kez daha vurgulanıyor bu eski işte aşklar vesaire, buradaki özellikle ilişkilere dair bir kez daha belirtmiş olalım. Şimdi az önce ben dedim ki bir dolunay yaşayacağız. Dolunayın görseline gitmeden önce biliyorsunuz dolunaylar biraz böyle gergin etkiler taşır. Bu dolunayda öncesinde yani on altı buçuk saat arayla hem burada Güneş ve Merkür'ün kavuşumu var, hem sonrasında işte Güneş Ay karşıtlığı oluşacak dolunaylarda biliyorsunuz. Bu gerçekleşecek. Aynı gün içerisinde yoğun bir, yani güçlü bir dolunay yaşayacağız ve biraz böyle gergin etkileri var. Neden derseniz hem burada Güneş ve Ay'ın karşıt açısı oluşacak. İşte burada Merkür de eklenecek, işin içerisinde Merkür de var. Ve görmüş olduğunuz Satürn ve Venüs'ün karşıtlığı var. Ve bunların Jüpiter ve Mars'la dik açıları, kare açıları var görmüş olduğunuz gibi. Biraz böyle e, zorlu, gergin bir dolunay yaşayacağız e, diyebiliriz. Ve her şeyde burada Mars biraz böyle acele ettirir ya bizi. Her şeyin böyle hızlı olmayacağını, bazı engellere takılabileceğini söyleyebiliriz. Bir kere burada e, Jüpiter ve Mars'ın kavuşum yaptığı e, ikizlerin yönetici gezegeni e, e, Merkür Retro'da görüyoruz. Dolayısıyla burada e, bazı süreçlerin tekrar edebileceğini ya da bazı engellere takılabileceğini söyleyebiliriz buradaki e, açılarla beraber. E, öncelikle buradaki Satürn etkisiyle yasal engeller olabilir ya da e, e, buradaki Venüs'le Venüs ve e, Mars'ın çok pardon e, Satürn'ün karşıtı bir takım parayla ilgili ya da anlaşmayla alakalı zorlukların yaşanabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla biraz sabırlı olmamız gereken, öfkeye kapılmamamız gereken, manipülasyonlara gelmememiz gereken bir e, süreç içerisinde olacağız. E, öfkeye kapılmadan dediğim gibi e, sağduyulu hareket edersek e, çok daha yararımız olacak ve buradaki özellikle ben bu görseli açıp e, çıkarttım, bunun etkilerinden bahsetmek istiyorum. Daha çok böyle İnzivai alanlarımızda kalmak, işte dualite ya da işte enerji çalışmaları, arınmak vesaire. Özellikle geçmişteki bu hani kötü, olumsuz kodlamalardan, enerjilerden arınmak anlamında kullanırsanız çok daha yararınız olacaktır diyebiliriz. Hem burada dolunay bakın sonlanmaları temsil ettiği için dolunayın görselini de açın. Dolunay biliyorsunuz sonlanmaların habercisidir. Dolunaylar yaşandığında bir şeylere e, biz hayatımızda noktayı koyarız. E, Hem burada e, Merkür ve Güneş'in e, kavuşum yapması, özellikle geçmişle alakalı olumsuz düşünce kalıpları, kodlamalar vesaire, bunlardan arınmak, geçmişte bırakmak e, ya da her neyden kopamıyorsak, takıntı haline getirdiysek bunları geride bırakıp yeni bir yol haritası belirlemek adına bir süreç yakalamak istiyorsanız bakın bu dolunay çok güzel diyebiliriz. Yani bu özellikle Vesta ile de burada görmüş olduğunuz hani detayına inecek olursak bakın dolunay yirmi yedi derecede e, Kova burcunda gerçekleşecek. Dolunaylar Güneş'le ayın karşı karşıya gelmesiyle oluşuyor ve büyük bir enerji ortaya çıkıyor ve biraz gerildiğimiz zamanları gösteriyor ve sonlanmaları getiriyor bizim hayatımıza. Burada Vesta ile de teması var bu dolunayın. Vesta da bizim kendimizi adadıklarımıza alakalıdır, kutsal saydıklarımızla alakalıdır. Bu zamana kadar siz kendinizi neye adadıysanız, ne sizin için kutsal e, ise bu zamana kadar, e, bununla alakalı bir takım muhakemeleriniz, değerlendirmeleriniz ya da geçmişle e, bugünü e, mukayese edeceğiniz durumların ortaya çıkacağını gösteriyor. Ve bazı kişilere ya da durumlara güle güle diyeceksiniz bu dolunayla beraber. Özellikle de bu olumsuzlukları hayatınızdan atın, arının. Bakın bu özellikle bu şekilde enerjiyi kullanırsanız en doğru, en verimlisini yapmış olacaksınız diyebiliriz.
Bütün olumsuz düşünce kalıplarından size işte küçümseyenler varsa, sizi değersiz hissettirenler vesaire, hem düşünce olarak bunlardan arınmaya, kurtulmaya ya da hayatınızdan çıkarmaya odaklanın derim. on birinci evinizde gerçekleşecek. on birinci ev bizim bir kere geleceğe ait planlarımızı gösterir. Bunlardan daha öncesinde planlarınız varsa ne kadarı doğruydu, ne kadarı yanlıştı, hangisine güle güle demeliyim, artık kendime nasıl bir yol haritası belirlemeliyim manasında size yardımcı olacak. Bunlarla alakalı dediğim gibi bir takım değerlendirmeleriniz ve bazılarını son vermeniz manasına gelecek diyebiliriz. Kariyerle ilgili konulara dair de olabilir. Özellikle kariyerden getirileriniz ne, beni ne kadar idare ediyor, işte buna ne kadar devam etmeliyim, kendime yeni bir yol haritası belirlemeli miyim, nasıl ilerlemeliyim şeklinde değerlendirmeleriniz olacak. Ya da arkadaş, dost çevreleriniz, yani sosyalleştiğiniz bütün çevrelerle alakalı bir takım arınma süreçlerinizin olacağını da söyleyebiliriz aynı zamanda. Daha geniş çerçeveden bakacak olursak kendinize yeni bir yol haritası belirleyeceksiniz. Eskiden tutunduklarınız ya da kendinize adadıklarınızla alakalı bazı kişilere, süreçlere ya da durumlara noktayı koyacaksınız manasına geliyor bu dolunay sizler için diyebiliriz. Hemen sonrasında yirmi dokuz Ağustos tarihinde ise görmüş olduğunuz Venüs yedinci evinizde Terazi burcunda e, transitine başlayacak. Hemen onun etkilerine de değinelim. E, Venüs e, yedinci evinizdeyken e, evliyseniz eşinizin ve aile üyelerinizin arkadaşlığından keyif aldığınız bir sürece gi-, e, giriş yaptığınızı gösterir. Eşinizle aranızdaki uyum ve çekimin arttığı zamanlardır. Mevcut ilişkiniz varsa evlilik, söz, nişan kararı gelebilir. Bekarsanız aşk hayatınız canlanabilir, romantik bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Dış görünüşüne önem veren, zarafet sahibi, uzlaşmaya yatkın kişiler daha çok ilginizi çekecektir. Yakın olduğunuz biri, biri aracılığıyla potansiyel bir eşle tanışabilirsiniz. Bu kişinin mesleği hukuk, sanat, ticaret ya da danışmanlık gibi alanlarla ilgili olabilir. Eşiniz, ortaklığınız ve sosyal ilişkilerde küslükler varsa uzlaşıp barışabilirsiniz. Ticari ilişkilerinizi geliştirmek, yeni anlaşma ve sözleşmeler yapmak için, e, yine ideal zamanlardır. İster kişisel ister ortaklık üzerinden olsun bütün ilişkilerinizde denge ihtiyacınız artacak, müzakereler ve uzlaşmalar ön plana çıkacaktır. Karşı tarafın farklı yönlerini tehdit olarak algılamak yerine güçlü yönleriyle işbirliği yapıp kendinizi büyütmeyi hedefleyeceksiniz bu transitle beraber diyebiliriz. Şimdi bu transitle görmüş olduğunuz e, Neptün'ün karşıt açısı oluşacak. Öncesinde burada yirmi dokuz e, derecede e, tam karşıtlığı oluşacak. Dolayısıyla özellikle bu e, yirmi dokuz Ağustos'tan e, bir önceki hafta ve bu e, tam e, transitin başladığı hafta, e, e, günden bir hafta sonraki tarihlere dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bir takım yanılgılar, e, belirsizlikler, ikili durumlara sebep olabilir. Ka- kafanızı karıştırabilir. E, bunları dikkat ederseniz elbette diğer bahsetmiş olduğum olumlu etkilerle de e, karşı karşıya kalabilirsiniz diyebiliriz. Özellikle burada Venüs kendi yönettiği burçta olacak, güçlü bir konumda olacak. Ve yine e, güney düğümde olduğu için eski e, ilişkiler vesaire, e, flörtler, bunlarla, bunlara dair gündemlerinizin oluşacağı, karşılaşmalar yaşanabileceği manasına da gelir. Yine bunu da bir kez daha hatırlatmış olalım. Evet, genel olarak bu şekilde sizin için şanslı etkiler de görünüyor. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.